Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki farklı reçel tarifi vereceğim. Siyah incir reçeli. Şöyle yıkamış olduğum siyah incirlerim var. Tüysüz nektarinden yapacağım reçeli tarifler sizlerle. Şöyle beşer bardak şekerimi bir bardak suyla kaynatıyorum. Bir su bardağı suyla. Şöyle iki ayrı tencerede. Şu şekilde bu kupayla beşer bardak şeker ilavesi yaptım. Bir bardak da bir su bardağı da normal su bardaklarıyla şu su bardağı ölçüm. Bununla da bir bardak ölçü su koydum. Şöyle iki ayrı tencerede ilk önce şerbetlerini kaynatıyorum. Reçellerimin. Reçellerimi ocağa koydum arkadaşlar. Kaynamakta olan şerbete bu şekilde kabuklarını soymuyorum çünkü ben bu şekilde daha çok seviyorum. Kabuklarıyla beraber hem güzel bir renk veriyor hem aroması daha güzel oluyor. Daha yoğun bir aroması oluyor. Bu da incir reçelim. Şöyle. Çok fazla karıştırmayın, dağılmasın. Böyle kısık ayarında yavaş yavaş kaynasın. Şöyle hafif bir pembe rengi var şu an. Tabii daha kaynayacak bu. Evet, son olarak reçellerimiz pişti. Şöyle. Kıvamı da gayet yerinde. Çok hafif akışkan. Tam kıvamında. Bu şeftali reçelim. Nektarin. Evet. Bu da siyah incir reçelim. Şöyle. Bunun da hafif bir akışkan bal gibi kıvamı. Evet. İncir reçellerim bitti. Şöyle. Bunlar şeftali. Çok sıcak olduğu için dokunamıyorum bile. Şöyle kıvamı, her şeyi mükemmel. Çok güzel denk düştü. Bu da şeftali. Şöyle. Tam istediğim kıvamda.